Çok güzel geldi beş.
Solda bayağı bir fight var beyler.
Aynen. Hepsi koşacak abi alana. Bak şu bizim geldiğimiz yerden de geldi.
Bak ara- araç dumanlı, araç dumanlı, bak şu araç dumanlı. Alan dışına durdu, patlattılar onu. Alan dışından bayağı bir koşan olacak beyler. Alan dışına doğru bakın. Araba geçiyor alan dışına.
Adam bayıldı. Şurada şurada.
Baygın çektim abi.
Şurada. Araba.
Araba geldi.
Beyler infomda, infomda.
Tamam abi.
Araba geldi.
Ölmedi, ölmedi. Arabanın arkasında yatıyor orada bir kişi. Şu kapıyı kapatayım, oradan görmesin bizi.
Oo alan
Tamam, alan kırk sekiz metre. Hiç sıkıntı yok. Arkamızı temizleyip öne doğru oynayabiliriz.
Aynen.
olabilir. Ama
Şurada araba gördün Yıldırım abi.
Aynen.
Durdu. Şimdi candayım.
Ay ben bay- bayıldım, bayıldım, bayıldım.
tamam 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 aldım.
Ben candayım. Cam basıyorum, haberiniz olsun.
Başarılı var. Tamam.
Alan kırk dört metre, biz sislerle gireriz gibi düşünüyorum ama Yıldırım abi ne diyorsun?
Aynen aynen aynen. Aynen.
Bu arabaları çekecekler büyük ihtimal.
Arkayı sağlam aldıktan sonra her türlü gireriz ya.
Aynen aynen aynen.
Sağ taraf bayağı fightlıyor. Şu aracı sokamam değil mi? Ha, tekerleğini almışlar.
Fena fight var beyler arkada.
Şurası çok güzel ama alan dışı kaldı. Yok ya.
Kanka yo, orası alan senin işaretlediğin yer.
Yo alan da vururlar bizi. Çok açık.
Aynen.
Şu an arka çok ya. Arkada çok adam var.
Kaç kitiniz var abi?
yedi var.
Bir tane var bende.
Fazla,
yedi var.
Bende üç var.
Ha, ha kaptan.
fazla hani kit yatacak.
İki tane atsana bana kaptan.
Al abi.
Burada adamlar var.
Çünkü buradan çıkmanız biraz zor abi.
Attım. Biraz zor. Aa, araçlı cover yapabiliriz. Sis önce sis sonra.
Çıkıyor, rotate atıyor gene.
Arka çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
O tepemizi alacak.
Oo, biz çok kötü kaldık.
Beyler araca. Kanka ben araçla önden gidiyorum, siz gelin arkadan. Aynen koş koş koş.
Yıldırım abi üstte. Yıldırım abi üstte.
Kaptan koş. Tamam tamam, sıkıntı yok. Durdum böyle.
Oo ben alandayım.
Ben de konumdayım.
Beyler. Bomba bomba varsa şu ağacın dibine atın.
Burada burada iki baygın, iki baygın.
İki, iki baygın var.
Bombala bombala bombala.
Bomba yok bende, bomba yok.
Atıyorum abi bombalıyorum.
Bir bomba.
Kask yelek yok. Bir baygın daha. Bomba atın beyler oraya, bomba.
Başka yer baydı.
Tamam tamam bitti burası bitti.
Sakin, sakin. Bura
Tamam çok
Yerimiz çok güzel.
bitti, bura bitti.
güzel, çok güzel. Furkan yanıma gel.
Geldim Yıldırım abi. Geldim abi sana. Geldim sana. Çok güzel konumumuz var abi. Çok güzel konumumuz.
Tamam çok iyi, çok iyi. Bak soldan bir tanesi alan dışından geliyor.
Alanda değiliz.
Kaptan. Gördün mü? Soldan alan dışından geliyor bir tanesi.
Yok görmedim.
Basacağım.
Info.
İnfo.